Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat 19. mektup 16. nükteli işarette Tevrat, İncil ve Zebur gibi mukaddes kitaplarda geçen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini müjdeleyen bazı bilgiler var. O bilgilerden bir kısmını bugün okumaya çalışalım inşallah. Tevrat'ın bir ayeti daha. Muhammedur Resulullah mevliduhu bi Mekke ve hicratuhu bi Taybe ve mülkuhu bi Şam ve ummetuhu el-Hammadun. Tevrat'ta geçen bu ayete göre manası şöyle: Muhammed Allah'ın Resulüdür. Mekke onun doğum yeri. Medine ki o zaman Taybe deniyor. Medine hicret yeri. Şam onun mülküdür ve onun ümmeti ise hamd edici kimselerdir. Şimdi bu rivayet mesela Darimi'nin mukaddimesinde, Halebi'nin siresinde, Ali el-Kari'nin Şerh-i Şifasında, Nebhani Hüccetullah Aleminde, Nuaym'ın Delail Nübüvvesinde geçmekte. Ama bugün elimizde bulunan Tevrat'ın böyle bir ifadesini rastlayamıyoruz. Acaba bunun hikmeti nedir? Nedeni nedir? Bunun en önemli nedeni sürekli Tevrat ve İncil'deki değişikliklerin devam ettirilmesi. Bir de bunları bize bilgi verenler Abdullah İbni Selam ve Kâb bin Ahbar gibi zatlar. Yani esasen Yahudi alimi olup daha sonradan gerek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördükten sonra gerekse Tevrat ve İncil'deki bilgilerden haberdar olduktan sonra Müslüman olan kimseler. Dolayısıyla onlar diyorlar ki bizim eserlerimizde, yani Tevrat'ın nüshalarında bu ifadeyi biz gördük. Tabi onlar da gördük dedikleri için belki o zamandaki diğer alimler de görmüşler. Bizim hadis kaynaklarına bunlar geçmiş. Şimdi biz bunlardan elimizde bulunan Tevrat'taki bilgilerden bir tanesini şöyle görüyoruz. Tabi bu şekilde tamamen bulamazsak da parça parça değişik bilgilerin varlığını görüyoruz. Mesela Tevrat'ta ümmeti Muhammed'den nasıl bahsediliyor? Gelecek ümmetin özellikleri. Musa dedi.
Eski Ahit İşaya bab 42. Rabbim, ben Tevrat'ta öyle bir topluluk görüyorum ki, onlar insanlar için çıkarılmış en hayırlı bir ümmettir. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar ve Allah'a iman ederler. Onları benim ümmetim kıl. Allah şöyle dedi, o Muhammed'in ümmetidir. Şimdi burada Muhammed ismi aslında semavi kitaplarda daha çok mesela Müşeffeh, Münhamenna ve Himyata gibi Süryani isimler şeklinde geçiyor. Doğrudan Muhammed ismi çok az. Peki şu anda elimizde bulunanlarda bu Muhammed ismi niye yok? Onlar da bu kelimenin doğrudan Peygamber Efendimizin ismiyle geçtiği için değiştirmişler. Mesela bununla ilgili Himata, Muhammed kelimesinin 3 harfi Ha, Mim, Dal aynı şekilde geçiyordu. Ama şu anda elimizde bulunan eserlere bunu değerli eşyalar şeklinde tercüme etmişler. Himata'yı kaldırmışlar. Orijinaline bakınca ancak görebiliyoruz. Dolayısıyla gerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özelliklerini, gerekse ümmetinin özelliklerini ifade eden bazı Tevrat ayetleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldikten sonra da değiştirilmeye devam ederek ortadan kaldırılmışlar ya da farklı manalara gelecek şekilde. Mesela diyelim Hz. İsa Aleyhisselam sabah akşam secde ediyordu. İncil'de geçen bir ifade orijinallerinde. Elimizdeki eserlere baktığımızda orada dua ederdi şeklinde çevirmişler. Çünkü secde kelimesi Hristiyanlıkta yok. Ama secde denince İslamiyet akla gelir. Demek ki Hz. İsa Aleyhisselam İslam peygamberinin yaptığı secdeyi yapıyordu. Bu İslamiyet'in hak din olduğunun bir göstergesi. Ama onu kaldırarak dua şeklinde çeviriyorlar. Bu tür değişiklikler ne yazık ki olmuş. Mesela burada Tevrat'ta kullanılan ifadelerin mana olarak tabi aynı benzer değil ama mana olarak Ali İmran suresinde aynen şöyle geçiyor. 110. ayet. Siz insanlar için çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas diye devam eden, iyiliği emreder, kötülükten nehyeder ve Allah'a iman edersiniz. İşte burada geçen ayetteki manalar az önce Tevrat'tan naklettiğim ifadelerle mana olarak uyuşuyor. Bu durum Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem kendi peygamberliğini, hem doğum yerinin Mekke olduğunu, hem Medine'ye hicret edeceğini, hem de ümmetinin övülmüş ya da sürekli öven kişiler olduğunu, Allah'a metheden kişiler olduğunu gerçekten net bir şekilde gösteriyor. Tevrat'ın diğer bir ayeti daha.
Ente abdi ve rasuli semmeytukel mütevekkil. Sen benim kulumsun, Resulümsün, elçimsin ve seni mütevekkil olarak isimlendirdim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ismi mütevekkil. İşte bu ayette Beni İshak'ın kardeşleri olan Beni İsmail'den ve Hz. Musa'dan sonra gelen peygambere hitap ediyor. Çünkü Hz. Musa Aleyhisselam Hz. İsa Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise Hz. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Hz. İshak ile Hz. İsmail ise Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın çocuklarıdır. Dolayısıyla İshak oğulları, İsmail oğulları kardeştir. İşte Hz. Musa Aleyhisselam'ın haber verdiği zat onların kardeşleri olan İsmail oğullarından gelecek bir peygamberdir. Ve tarihi incelediğimizde burada Tevrat'ta haber verilen zatın İsmail oğullarından gelen Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan başka birisinin olmadığı net bir şekilde anlaşılıyor. Demek ki Hz. Musa Aleyhisselam doğrudan burada Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı haber veriyor. Allahu Teala da burada doğrudan Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitap ediyor. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam abduhu ve rasuluhu. Muhammedun abduhu ve rasuluhu. Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Tevrat'ın diğer bir ayeti daha Abdiyel muhtar leyse bi fazzın ve la galiz. Yani sen benim seçkin kulumsun, katı kalpli ve huysuz değilsin. Evet. Mesela bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de doğrudan sen eğer galizal kalp olsaydın, yani kalbi katı, sert olsaydın, len feddu min havlik, etrafındakiler dağılır giderlerdi. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın katı kalpli olmadığı, son derece halim, iyi kalpli ve seçkin muhtar da Peygamber Efendimizin bir ismidir aynı zamanda. Şimdi burada muhtarın manası Mustafa'dır. Hem ismi nebevidir. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam isimlerinden birisi Muhtar ve Mustafa. İncil'de İsa'dan sonra gelen ve İncil'in birkaç ayetinde, burası çok dikkate değer bir mana. İncil'de İsa'dan sonra gelen ve İncil'in birkaç ayetinde alemin reisi ünvanıyla müjde verdiği Nebi'nin tarihine dair. Bu nerede geçiyor? Alemin reisi. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ismi Fahri alemdir. Alemin fahri. Reisi alem. Alemin efendisi. Şimdi bu ifadeyi mesela Türkçe Kitab-ı Mukaddes tercümelerinde Yeni Ahit Yuhanna Bab 14'te ayet 30, Bab 16 ayet 11'de sayfa 111-112. sayfalarında bunu görmek mümkündür. İsa Aleyhisselam'dan sonra gelecek bir zatın alemin reisi, benden sonra alemin reisi, ben gidiyorum alemin reisi gelsin şeklinde. Şimdi böyle tarif edilen zatın bir özelliği daha var. Ma'ahu gadibun min hadid yukatilu bihi ve ümmetu kezalik. Onun demirden bir asası, demirden asa ne olur? Kılıç yani. Bir de o kılıçla savaşacak, ümmeti de aynen onun gibi olacak. Bunun manası Hz. İsa Aleyhisselam'dan sonra kimde gerçekleşmiş bir peygamber olarak? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan başka yok. Dolayısıyla Hz. İsa Aleyhisselam kendisinden sonra gelecek ve alemin reisi olarak tarif ettiği o zatın aynı zamanda bir kılıç ve asa, seyf, kılıç sahibi olacağını, ümmetinin de kılıç sahibi olacağını net bir şekilde ifade ediyor. İşte şu ayet gösteriyor ki sahibi seyf ve cihada memur bir peygamber gelecektir. Kadîb-i hadid kılıç demektir. Hem ümmeti de onun gibi sahibi seyf yani cihada memur olacağını net bir şekilde ifade ediyor. Şimdi bazı durumlar var ki mesela bunun İncil'de ben araştırdım, baktım. Gerçekten kılıçla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu özelliği açıklanmış mı? Bunu net bir şekilde göremiyoruz. Ancak kılıçla savaşmakla ilgili İsa Aleyhisselam'a nispet edilen ifadeler var. Sanki Hz. İsa Aleyhisselam'ın benden sonra gelecek kılıçla cihad edecek diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliğini anlattığı yerler daha sonra Peygamberimize işaret ettiği anlaşılmasın diye sanki İsa Aleyhisselam'ın sözü gibi yapılmış. Böyle bir ifade var İncil'de. Ben bunu gördüm ama İncil'de İsa Aleyhisselam'a nispet ediliyor. Halbuki dünyadaki bütün insanlar bilirler ki Hz. İsa Aleyhisselam'ın böyle kılıçla savaşmayı bırakın, savaşmak gibi bir durumu da olmamış. Zaten hayatını bütün insanlar biliyorlar. Az bir grup havarisi vardı. Onlardan bir tanesi de Hz. İsa Aleyhisselam'a hıyanet ederek şikayet etti, haber verdi ve İsa Aleyhisselam'ı çarmıha germek istediler. Cenab-ı Hak da onu huzuruna aldı, göklere çıkardı.
Onun yerine de Hz. İsa Aleyhisselam'a hıyanet eden kişi çarmıha gerildi. Dolayısıyla Hz. İsa Aleyhisselam'ın ben kılıçla şöyle yaptım, böyle yapıyorum diye bir ifade kullanması mümkün değil. O halde İncil'deki bu özellik aslında ahir zamanda gelecek, kendisinden sonra geleceğini müjdelediği ve alemin reisi dediği zatın özelliği iken onlar sırf Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu anlaşılmasın diye İsa Aleyhisselam'a nispet etmişler. Bugün de onu izah etmekte öyle zorlanıyorlar ki İncil'in her tarafında İsa Aleyhisselam'ın savaştan değil barıştan, dövüşten, kavgadan değil sulhtan bahsettiği ifadelerin yanında bu kılıç ne işi var diye şaşkın şaşkın buna cevap bulmaya çalışıyorlar. Halbuki burada bahsedilen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olmalı. Evet, Sure-i Fetih'in ahirinde sahabe efendilerimiz nasıl anlatılıyor? وَمَثَلُهُمْ فِي الْاِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ. Kur'an-ı Kerim sahabe efendilerimizin İncil'de özelliklerinin olduğunu anlatıyor. Demek Hz. İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın izniyle, vahiyle İncil'de bahsettiği sahabelerin özellikleri bunlar. Nedir onlar? Onların İncil'deki vasıfları da şöyledir. Filizini çıkarmış, sonra gitgide kuvvet bulmuş, kalınlaşmış ve gövdesi üzerinde yükselmiş bir ekine benzerler ki ekincilerin pek hoşuna gider. Allah'ın onları böylece çoğaltıp kuvvetlendirmesi kafirleri öfkeye boğmak içindir. İşte bu ayet İncil'in şu ayeti gibi başka ayetlerine işaret edip Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahibi seyf ve cihada memur olduğunu İncil ile beraber ilan ediyor. Şu halde Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinin sonunda özellikleri anlatılan sahabeler ki Muhammedur Resulullah diye Peygamber Efendimizle başlıyor. Sonra onun yanındakiler, onunla beraber olanlar, kafirlere karşı şiddetlidirler. Müminlere karşı çok merhametlidirler. Onları çok secde eder ve rükûa gider bulursun diye özellikler anlatılan bu durumlar ve meselhum fil İncil ve onların İncil'deki özellikleri diyerek anlatılan bu sahabelerin vasıfları İncil'de de vardı ama onların bir kısmını ne yazık ki sırf Peygamberimizin peygamberliği ve sahabelerin Allah tarafından haber verildi anlaşılmasın diye çıkarılmış.
Evet, yine Tevrat'ın 5. kitabının 33. babında, şu anda elimizde bulunan Tesniye bab 33 ayet 1. Şu ayet var. Hak Teala Tur-i Sina'dan ikbal edip bize Sair'den tulu etti ve Faran dağlarından zahir oldu. Çok harika, mükemmel bir işaret. Hatta açık sarahat denebilir. Şimdi burada Tur-i Sina'dan ikbal edip, Tur-i Sina denince akla kim gelir? Hz. Musa aleyhisselam gelir. Sonra Sair'den tulu etti. Bu da İsa aleyhisselam. Faran dağlarında zuhur etti. Bu da Arabistan'daki meşhur ve bütün dünya tarihinin bildiği Faran Dağları diye ifade edilen Arabistan dağlarıdır. İşte birinci ifadeyle bu Tevrat'ta geçiyor. Demek ki Tevrat'ta Tur-i Sina ifadesiyle Hz. Musa Aleyhisselam'a verilen kitap ve peygamberlik, Sair ile ileride Hz. İsa Aleyhisselam'a verilecek kitap ve peygamberlik ve Faran Dağları ile de en son ahir zaman peygamberler Hz. Muhammed Aleyhisselam'a verilecek kitap ve o peygamberin bulunduğu bölgenin dağları ifade edilmiş. Net bir şekilde. Şimdi Faran Arapçada aslında Faran'dır. Paran diye yazılıyor ama biz bunu Arapçada Faran, Faran Dağları deniyor. Bu Faran Dağları da Tesniye Bab ayet 32'de geçiyor. Mesela Mekke'nin eski bir ismi Faran'dır. Evet. Bu Tevrat'ta geçen Faran ismi Mekke'nin eski bir ismidir. Şimdi bu Faran Dağları'nda, Mekke Dağları'nda diye bunu tercüme etsek ve bugün bunu yok böyle bir ifade geçmiyor diye itiraz etseler haklı olamazlar. Neden? Çünkü Faran Mekke'nin zaten bilinen bir ismi. Faran Dağları deyince Mekke Dağları. Öyleyse sıralamaya baktığımızda Tur Dağı, Sair Dağı ve Faran Dağı. Net bir şekilde 3. sırada Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın en son gönderecek kişinin bulunduğu yer ve gerçekten de Peygamber Efendimiz'e bir dağda ilk vahiy gelmiştir. Bu ayrıca Paran'ın Mekke olduğuna Kitab-ı Mukaddes'in Tekvin bölümündeki Hazreti İsmail'in Paran çölünde oturduğunu anlatan cümleler de delildir. Zira Hazreti İsmail Mekke'de oturmaktaydı. Demek Kitab-ı Mukaddes'in işaretiyle de Faran Mekke'dir. İsmail Aleyhisselam'ın Paran çöllerinde oturduğunu ifade eden bu cümle de aynı zamanda Hz. İsmail Aleyhisselam'ın Mekke'de bulunduğu dönemi anlatır ve Mekke bölgesinin Faran dağlar dersen Mekke dağları, Faran çölü dersen Mekke civarındaki çöl net bir şekilde akla geliyor. Şu durumda yukarıda Tevrat'ta geçtiği şekilde okuduğumuz Faran dağlarından tulu etti, parladığı ifade edilen bu cümle doğrudan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve ona indirilen Kur'an-ı Azimüşşan'a ve onun ümmetine ve onun getirdiği İslam'a net bir şekilde işaret ediyor. Hatta açıkça gösteriyor denilebilir. Evet, işte Üstad Bediüzzaman bu açık, sarih ifadeyi şöyle ifade ediyor. İşte şu ayet nasıl ki Tur-i Sina'da ikbal hak fıkrasıyla nübüvveti Museviye'ye, Hz. Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğine ve Şam dağlarından ibaret olan Sair'den Tulu Hak fıkrasıyla nübüvveti İseviye'yi ihbar eder. Hz. İsa Aleyhisselam peygamberliğini sıralamada gelişine göre. Öyle de bil ittifak Hicaz dağlarından ibaret olan Faran dağlarından zuhur hak fıkrasıyla biz zarure Risaleti Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Evet. Cenab-ı Hak imanımızı artırsın. Peygamber Efendimizin hak peygamber olduğuna her okuduğumuz delil bizim imanımızı kuvvetleştiriyor. Sarsılmaz dünya bir araya gelse imanımıza ufak bir şüphe vermez şeklinde kuvvetleştiriyor. Ve inşallah bu tefekkürü ibadet, fikri imani bir ibadet oluyor aynı zamanda. Diğer taraftan da Tevrat ve İncil'de Allah'ın kelamı olarak bozulmayan, az da olsa içinde bazı kırıntıların kaldığını anlıyoruz. Ve onların da hakikatte hak kitap olduğunu ama sonradan değiştirildiğini kabul etmiş oluyoruz. İmanımız inkişaf ediyor. Yine bugünümüzde veya gelecek asırlarda Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peygamberinden doğru bilgi alamamış ya da doğru bilgi alsa bile tam ikna olmamış insanlara da inşallah bu güzel hakikatleri ulaştırmak suretiyle onlara bir güzel tebliğ vazifesini yapmış ve inşallah onların hakikati görmelerine vesile olmuş oluruz. Böylece bir kardeşimizin daha, bir insan kardeşimizin, bir nesebi kardeşimizin daha mümin olarak iman kardeşimiz olmasına vesile oluruz inşallah.
Evet. Hem Sure-i Fethin ahirinde zâlike meseluhum fi't-Tevrâh, yani onların Tevrat'taki vasıfları budur diye Fetih Suresinin sonunda geçen, Kur'an'da geçen bu ayetin hükmünü tasdiken Tevrat'ta Faran dağlarında zuhur eden peygamberin sahabeleri hakkında şu ayet var. Ne diyor Tevrat'ta? Kutsilerin bayrakları beraberindedir ve onun sağındadır. Bunu mesela Halebi'nin siresinde var. Nebhani'nin Huccetu Alel Aleminde var. Şimdi bu Kutsiler namıyla tavsif eder. Yani onun sahabeleri kutsi salih evliyalardır. Bunu Tevrat'a baktım. Bunun nerede geçtiğini, kutsilerin özellikleri anlatılan o gelecek olan kutsiler aynen şöyle geçiyor. Ve mukaddeslerin 10 binler içinden geldi. Onlar için sağında ateşli ferman vardı. Tesniye bab 33 ayet 2. Şimdi Tevrat'ta geçen bu ifade doğrudan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabını üç açıdan destekliyor. Birincisi bunlar mukaddes, yani Allah'ın sevgili kulları. İkincisi 10 binlerin içinden gelmesi. Üçüncüsü de ateşli ferman, sağında ateşli ferman olması. Demek ki bunlar Peygamberimiz Aleyhisselam ehli beyti ve ashabıdır. Daha dünyadayken cennetle müjdelenmişler, evliya salih kullardır. Kısa zamanda 10 binlere çıkacaklar ve mesela Mekke'yi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 10 binden fazla ashabıyla fethetmiş. Veda hutbesinde Peygamber Efendimizin hitabesini dinleyen sahabelerin sayısının 100 binden fazla olduğu tarihi kaynaklarla sabittir. Üçüncüsü de sağında ateşli ferman ifadesi de o sahabelerin peygamberleri gibi cihada mükellef olacakları ve cihat edeceklerini net bir şekilde Tevrat'ta öğreniyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim'de ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاهِ, o sahabelerin vasıfları, özellikleri Tevrat'ta vardır derken Tevrat'ın bu ayetlerine dikkat çekilmiş oluyor. Özetlemek gerekirse gerek Tevrat'ta gerekse İncil'de hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine Hem Kur'an'ın gönderileceğine, Kur'an'daki ifadelere benzer ifadelerin bulunması, hem de Peygamberimizin ashabının özelliklerine ve onun ümmetinin özelliklerine dikkat çekilerek Tevrat'ta ve İncil'de bahsedilen ahir zaman peygamberinin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğu, kitabında Kur'an Azimüşşan bulunduğu ve ümmetinin de ümmeti Muhammed olduğu net bir şekilde anlaşılmaktadır. Cenab-ı Hak bu güzellikleri bütün insanlara ulaştırmayı nasip eylesin. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.